Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar karakterin ismini dur bakayım.
My love is battlefield.
Neymiş? Yok mu öyle bir şeymiş. Bu karakteri bugün bu videoda 100 kupaya getirmeye çalışacağız. Daha yeni açtım arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Eğer videoyu beni beğenirseniz kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olabilirsiniz. O zaman tekte girelim. Zaten bot maçları falan olacak. Eğer bir dakika Nes kulübü boş ver. Eğer like falan yani destek gelirse bunu 1000 kupaya kadar kasmaya çalışacağız. Böyle bölüm bölüm. Neyse ben şu bot maçlarını hızlıca geçeyim. Geliyorum. Ya oğlum ya kaydı başlatmayı unutmuşum. Bir tane Squeak geldi abi. Ultiyi bana direkt attı, direkt öldüm ya. Üçüncü oldum. Kaydı başlatmamışım.
The stage is set.
Hemen şunu çalalım. Gelme lan. Frank'e bak. Oğlum. Bir zaman yok, ben de öyle konuşuyorum. Oğlum. Bot lan bunlar, ben alamıyorum.
No, my dream can't end here.
Hadi görüşürüz lan. Bir şeyler oluyor lan bana. Öl lan artık ya.
Let's make this an unforgettable moment.
Can al, can al, can al. Gel lan buraya. Hepsini lan aha ağzına öl. Lan öl artık. Lan öl lan öl. Ya böyle karakter mi olur abi ya? Lan öl lan artık. Heh sonunda öldürdüm.
My mic, my moment.
Ha bu nereden çıktı? Bu ne ya? Ha bu ne? Dur ben geliyorum, dur dur. Gelemiyorum. Neyse. Görüşürüz kardeşim. Böyle şük. Gel bak. Sen ya hay sizin ben. Lan bir git. Ya bu nasıl bak? Oğlum bana oynayışa bir şeyler oldu. Bot var diye bu arada otomatik bota basıyorum.
Time for a triumphant melody. No, my dream can't end here.
Hani bizde bir şey değil. Lan öleceğim. Dur. Bir daha vurursa tamam bas bas.
I love you all.
Abi biz basalım garanti edelim. Ben şuraya kaçar. Hayır.
The sweet taste of victory.
Ya ay senin botluğuna. Güzel. Arada ben saklanıyorum.
No.
Az önce tezgaha düştük bas tarafına. Neyse birinci olduk.
Go to sea.
Önceki maçın telafisi.
Win. Ring.
Çıkmayacak tabii ki, biz imkansızız çünkü. Ya bunu 100 kupada yapmak sıkıntı ya. Görmüyorsunuz daha bunu oynayamıyorum. Tamam al buradan bayağı iyi oldu bu bizim için. Çok sıkıldım ya. Hiç eğlenceli bir karakter değil. Bakalım. Oğlum sanki artık bot gelmiyor. Kostümle bot mu olur?
My love is battlefield.
Brawl Stars'ın botları çok değişti ya. Eskiden çok kolaylardı. Neyse. Mr. P. Tam bu bot. Tek otomatik.
No, my dream cannon.
Oğlum animasyona girmeden vurduğu için bu bot.
My mic, my moment.
Tamam aldık bunu hemen. Şurada da beleş yük varmış. Beleş yükler her zaman önemlidir. Ben muhtemelen Brawl Stars bırakacağım ya. Brawl Stars oynayanlar oyunun eski tadını vermediğini anlamıştır. Yine bak, tam bot tarafından tezgaha düşürebilmek istemiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz, challenge'lar verebilirsiniz de kimse challenge vermediği için, yorum yazan olmadığı için bizde böyle bir şey yok biliyorsunuz ki. Yorum yazarsınız. Güzel oldu. Ne yapıyor lan bu salak? Bu ne oğlum?
My mic, my moment.
Basit.
Dear, dear. My love is battlefield.
Ben niye direkt tekrar oynaya basmıyorum? Bu arada ben şu dükkanın hiçbir Katana Krallığı Savaşı dükkanında hiçbir şey anlamadım. Sadece bunlara bakmak için mi var? Çok gereksiz bir şey. Neyse geçelim oyunumuza bakalım. Harbiden ya, eskiye baktığımda oyun çok değişmiş.
Singing King is ready to swing.
Neyse biz yine oynayacağız bakalım. Ya kesin. Ha sağ ol kardeş. Ya öf. Neyse bir sıkıntı.
If I play my song is for you all.
Hayır. Tamam sakin sakin sakin. Lan sakin lan sakin. Bana küfür ettirecek. Oğlum bota ölüyoruz, bu ne ya? Şunu alıyorum ben artık. Daha yine çıkmasın, tamam güzel. Şu yükü de al. Yük çok önemli abi. Karakter 4 seviye. Bir de max seviye yapacağız diyoruz. Muhtemelen bunun diğer bölümleri gelmeyecek. Çünkü destek olan yok. Neyse cringe olmaya gerek de yok. Eğlencesine çekiyorum zaten videoları. Ortaya alsak mı ya?
Ben bir şey fark ettim. Bizim dakikamız normalde önceki videolarda 6'ydı. Artık 15'e kadar yapabiliyoruz. Tabii ucuz ya.
Love has left, but I still fight.
Reklamlar çok sıkıcı.
Time for a triumphant melody. Oh, built to.
Melodi melodi bir şeyler diyor lan bu. Melodiye mi aşık acaba?
My love is battlefield.
Ver abi tamam. Ver haydi bismillah. Oha. Sen mi?
Mythic.
Belki bir şey çıkabilir. Bir an efsanevi olabilir diyecektim ama gizemli de olur. Haydi bismillah. Hepinizin şansını açıyorum. Sizin şansınız bakalım bize bir şey çıkarabilecek mi? Bismillah. Müthiş. Neyse. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
My love is battlefield.
Şu üste bakın. 9447 tane bundan var. Biz şunu yükseltelim.
Sing when you are winning.
Param yetmiyor. Ay param. Arkadaşlar istiyorsanız kulübe katılabilirsiniz. Bu da benim kulüp işte. Hayattan bıkmışım artık. Neyse. Biz devam edelim. Sessizlik. Neyse neyse tamam.
My love is battlefield.
Oha! Bunlar işi bayağı abarttı.
Love has left, but I still fight.
Mekaleon'la alaka bot. Ya bu nasıl bot? Oğlum bu bot değil ya. Oğlum efsanevi kostümü olan bot mu olur?
I'm the real deal.
Ya böyle bot isimlerim var ya. Sanırım artık gerçek yıkanmış bu zaten. Gerçek kişilere denk geldik ya. Ya botlar çok değişti. Benim biraz kasabilir bu arada.
No, my dream can't end here.
Tamam bunlar artık gerçek olmuş. Hayır.
And cold.
Hayır. Olsun.
Kicking it old school, karaoke style.
15.000 kupayım daha.
Sand Shroud.
Arkadaşlar bana neyse. Şey diyecektim, vazgeç.
Her bölümde 100 kupa kasmaya çalışacağız 15 dakikada. Bilmiyorum yani.
The stage is set.
Belki bu süreler uzayabilir de. Her şey olabilir. Bro, böyle işte. Ya benim kadar eğitimci bir çocuk yok ya.
I should have stayed in accounting.
Ya nereden çıktın sen? Ya bir git. Sen bir git. Ay sizin ben. Sıkıştırmayın lan adamı. Tezgah kurmak adamlık mı lan? Hayır hayır hayır. Tamam abi, sakin abi. Sakin. Ben şurada kesin biri var ha. Yok sanırım. Var Rosa var.
If I die, play my demo.
Angelo bak. Şimdi zamanı değil lütfen. Tamam sal Angelo. Yük alalım bari. Oo, ben gittim vallahi. Tamam. Şimdi nerelere gitsek?
Sing when you are winning.
Emoji atayım bari.
I should have stayed in accounting.
Oo, bir dakika bir dakika. Kardeş bak yürü git. Ya bak yürü git. Lan. Lan hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Sakın vurma oğlum, vurma. Tamam. Tamam aldık. Ben alamayacağım diye korktum bu karakterle.
Performance.
6 yük olduk. Bence şu an kimse bizi yenemez diye düşünüyorum. Lan buradaymış.
Love has left, but I still fight.
Ay senin ben. Üstüme atlarsa can basacağım. Ya ne sinirleniyorsun lan? Sana bir sinirlenirim burada. Evet. Senin bot mu bu ya? Gerçi kulübüden eşleştik. Bu gaz ölmeyi dener şimdi. Bot mu bu?
If I die, play my demo.
Çok pis. Net bottu bu arada bu ya.
Second place is
12. Güzel. Az kaldı.
Melodic Middle-Aged Mayhem.
Hızlı olmalıyız artık. Bakalım bakalım. Tamam. Bizi karşı koyabilecek kimse yok zaten.
My love is battlefield.
Bu alan kontrolcüsü mü ne ya? Keskin nişancı da olamaz. Ben alan kontrolcü diye düşünüyorum bu karakter. Ara. He. Siz orada vs atın. Ben akbabalık yapacağım Janet'e.
If I die, play my demo.
Akbabalık yaptım. Yani birisi savaşırken ikisi savaşınca Janet kazandı ya. Janet ki ben de o canla direkt kestim onu. İşte buna biz akbabalık deriz burada. Ya internetinize sıçması.
Orada hani akbabalık yaptığını hayır hayır. Benim üstüme gelme yeter.
This is not a duet.
Ben niye otovuruş atıyorum ya? Doğru, bottu bunlar. Yoksa otovuruş tercih etmiyoruz. Tam botlarda otovuruş atabilirsiniz de.
Second place is still respectable.
Sakın yani tam oyuncu, gerçek oyuncularda atmayın. Çünkü neden diye sorarsanız çok zor oluyor.
This is not a duet.
Gerçek oyuncular. Aa, 4 kupa kaldı.
Kicking it old school. Karaoke style.
Huu. 100 kupa son maç oldu. Son karakterlerim ne oluyor son maç oldu.
My love is battlefield.
Neyse. Yine başladık. Bu karakter biraz bana Maple gibi geliyor. Tamam, burada bir botumuz var.
If I die, play my demo.
Evet. Bot. Bak. Neyse bot ha. Gerçek oyuncu olsa keserdi beni.
The sweet taste of victory!
Bunun seviyesi az değil de. Bak. Gerçek oyuncu olmadığında az önce
Time for a triumphant melody.
kendim attım. Değmedi. Gerçek oyuncu olsaydı değerdi. O zaman ben kendimi övmeye çalışıyorum. Hop. Biz daha cenaze olayım tamam, ben bastım canım.
No, my dream cannon. Song is for you all.
Bas bas bas. Bas. Ya hayır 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 hayır, vurma. Oğlum vurma. Lan niye vuruyorsun ya? Neyse 100 kupa yaptık en azından ya. Mal ya.
My love is battlefield.
Sinirlendirdi ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadar.